Koncenter projemiz başlıyor. İş dünyası'nın kalbinde, Büsan Sanayi'nin hemen yanı başında, Ankara ve Adana çevre yollarının kesişiminde bulunan Koncenter, ofis ve ticari alanlarıyla başarı yolculuğuna çıkmak isteyenleri çağırıyor. 146 araçlık kapalı otoparkı ve geniş açık alanlarıyla otopark sorununu hayatınızdan çıkaran Koncenter, stratejik konumuyla erişilebilirlik ve görünürlük açısından iş bağlantılarınızı güçlendirmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Verimliliği en üst düzeye çıkarmak, iş süreçlerinizi optimize etmek için mimarisi özenle tasarlanan bu projede ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilen mekanlar özgün tasarımlarımızla birleşerek şirketinize prestij katacak. Farklı metrekarelerde ticari alanları, teraslı ofis seçenekleriyle Koncenter'da yerinizi alın, kazanan taraf olma fırsatını kaçırmayın. Taşyapı ve Eferen Grup güvencesiyle. Koncenter.